Yapamam yavrum sana ben diyet, bir oturuşta yerim o afiyet. Tatlı sütlü Nuriye, dilber dudakların şöbiyet.
Aldı gitti bir parçam artık onda. Birden yıkıldı dünyam ve sonra kayboldum, dön gel yine. Seneler değse bile harcanmış yıllar hep boş yere. Kimseye bahsetmem adını, sahile döktüm gözyaşımı. Bir gemi kalktı dönmeyecek, martılar sevmez boş limanı. Sonbahara vurgun bir deli takvim, hiç yola gelmez ah şu kalbim. Kim bilir kaç yaprak dökecek, rüzgarına yenik düşecek. Kayboldum, dön gel yine. Seneler değse bile harcanmış yıllar hep boş yere. Kimseye bahsetmem adını, sahile döktüm gözyaşımı. Bir gemi kalktı dönmeyecek, martılar sevmez boş limanı. Sonbahara vurgun deli takvim. Hiç yola gelmez ah şu kalbim. Kim bilir kaç yaprak dökecek, rüzgarına yenik düşecek.
Ahmet
Ahmetcan Dündar. İlk ben bastım. Bakın elime. <laughs> Elime bak. Ahmetcan Dündar, seni bilirim dostum.
Ferideözdinç. Slay.
Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim can.